Alo? Buket günaydın.
Günaydın Zeynep Hanım, nasılsınız?
Çok iyiyim. Döndüm şirkete gidiyorum.
Aa, şey, bugün geleceğinizi bilmiyordum.
İşim çabuk bitti.
Sevindim. Yalnız izinlisiniz deyince ben şehir dışına çıktım. Bugün dönüyorum ancak yarın gelebilirim işe.
Tamam tamam. Bugün de sensiz idare edelim bakalım.
Teşekkür ederim Zeynep Hanım.
Görüşürüz. Bay bay.
Sen beni şurada bırak.
Gideceğin yere kadar götüreyim seni.
Hayır canım. Zaten geç kaldın.
Sen de çok dolaşma ortalıkta.
Şuradan taksiye atlarım, merak etme. Tamam şurada dur. Şurada. Sağ ol. Hadi akşama görüşürüz.
Yusuf abiye çok selam. Bak gitmeden mutlaka görüşelim, söyle tamam mı?
Tamam.
Kadir.
Heh.
Dikkat et.
Sen de.
Dur bakalım.
Bugün siparişleri getiremeyeceğim, ona haber verecektim ben. Biraz rahatsızım da yapamadım ondan. Yarına olur mu bilemiyorum. Bir dakika, ben sizi sonra arasam.
Konuş konuş. Süheyla.
Geldim.
Affedersiniz.
Kim o de aman?
Yarın da getirebileceğimi sanmıyorum.
Tamam.
Belki öbür gün. Tamam, telefonlaşırız o zaman. Tekrar özür dilerim, kusura bakmayın ne olur. İyi günler. İki gün idare edecekler ama böyle giderse işi başkasına verirler.
İki güne kalmaz. Sen selameti çıkarsın yavrum.
Buyurun memur bey, buyurun buyurun. Lütfen.
Kim geldi?
Geçin, geçin memur bey, geçin.
İyi günler.
İyi günler. Hoş geldiniz evladım.
Sana paket gelmiş de.
Bana mı? Kim yollamış?
Gönderen belli değil. Kuryeden ben aldım. Kontrol ettim, temiz. Ama açarken yanınızda olmam lazım.
Anladım.
Size de zahmet oluyor böyle.
Vazifemiz.
E merak ettim, aç.
Tamam. Aa, ne bu?
E gelinlik. <laughs>
Halil mi yolladı acaba?
Ne bileyim.
Aa, eyvahlar olsun.
Üstüme iyilik sağlık.
Ah, bir de kağıt var.
Kim yollamış? Mustafa. Elimi kesmeye cesaretim var Menekşe. Seni öldürmeye de sıranı bekle. Önce bu gelinliği üstünde göreceğim, sonra cezanı vereceğim.
Menekşe. Menekşe. Menekşe kızım. Menekşe.
Sağ ol. Canım.
Halil, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Menekşe? Menekşem. Menekşe ne oldu?
Ya bir paket geldi, içinden gelinlik çıktı.
Ne?
Ya kan içinde Halil o yollamış.
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Not yazmış bir de. Ya elini kesmiş Halil. Bana kanlı gelinlik göndermiş. Öldüreceğim diyor.
Asıl ben o iti öldüreceğim. Esas ben öldüreceğim onu.
Menekşe komiseri arayıp geliyorum şimdi canım.
Polis aldı götürdü zaten. Ya ne olur Halil, bulsunlar artık onu, yakalasınlar. Ya çok korkuyorum. Dayanamıyorum artık.
Canım lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol.
Dediğini yapacak. Bana zarar vermeden rahat etmeyecek.
Hiçbir şey yapamayacak. Son çırpınışları o itin. Hemen arayacağım Ömer'i. Hemen şimdi arıyorum canım. Menekşem korkma, evde güvendesin. Geliyorum ben de yanına.
Günaydın.
A- Alo?
Kapatıyorum, hemen arayacağım.
Kim geldi?
Bosna kaçağı döndü.
Zeynep mi?
Evet kapat sen, dediğim gibi sakin ol, tamam mı?
Tamam.
Niye gittin? Ne işin vardı Bosna'da?
İnanmıyorum ya. Bu şirkette hiçbir şey gizli kalmıyor.
Sen benim sorularıma cevap ver. Ne işin vardı Bosna'da diyorum.
Senin izini sürmeye gittim Halil. Rakamların sırrını öğrenmeye. Çok değerli ve önemli şeyler öğrendim. Hayatın kadar önemli şeyler. Sahip olduğun her şey kadar önemli Halil.